Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Car for Sale'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son ben bu arabayla e, buraya yarışa gelmiştim ve yarışta takılmıştı. Burada kalmış. Herhalde e, oyun ne derler böyle kaydetti herhalde. Kendi kendine kaydetti. Bunu ben de çok sevdim. Arabam efsane. Bundan sonra yarışlara girme gibi bir hevesim yok. Bunu da sizlere belirteyim. Hiç niyetim yok yani. Abi şuraya koy. Biz bu arabayı satar. Tamam mı? Heh. Buradan bu arabayı satar kurtuluruz. Şimdi hava kararacak galiba. Neyse kararasıya kadar şu arabayı satalım. Bunu da satarız. En azından geçen bölüm hatırlarsanız bir sürü işler yapmıştık. Bir sürü araba sattıydık. Şimdi bu bölümde inşallah arabaları satarız yani. Şunu. Oo, Porsche mu lan bu? Bundan bizde var mı yukarıda? Bir dakika. Şurada var, kırmızısı var. Aynen. İner misin arabadan? Bir dakika. Hemen bakıyorum. L dört Ferrari. Buyur kardeşim. Gel pazarlıkla yirmi beş bine bırakalım. Hadi güle güle. Şimdi bir dakika. Ferrari. Şununla o aynı değil mi? Bakayım. Aynen var. Bizde kırmızısı var. Sıkıntı yok. O zaman onu da satabiliriz. Ama ve lakin ilk önce dükkanı kapat. Bir eve gidelim bakalım. Ne var ne yok. Şimdi buradan hemen hızlıca eve gidelim. Mahalle, arabaya bir mahalleye geçelim. Şimdi bu yeni yapılan bir yol vardı hatırlarsanız. Oraya bakacağız. Onu da çok merak ediyorum. Bugün ne var? Arabapazarı var. Tamam. Eleman araba pazarında koştururken bakayım. Şurada bir B M W var. Şu B M W'ye bir bakalım ne diyor. Tamam kardeş. B M W'n kötü. Ee, arabapazarı. Gidelim bakalım araba pazarında ne var ne yok. Düzgün bir araba varsa alırız. Vosvos var. Alabilirim. Şurada Chevrolet var. Şu para yapıyor mu? Yapmaz. Audi S beş para yapmaz. Rezalet. Git. B M W Cup var.
Bu da para yapmıyor. Fiat Abarth var. Fiat Abarth alalım mı? İyi para yapar ama araba leş. Kit olsa ne olur leş. Chevrolet Chevette var. Tamam, bu güzel. Buna bir ekspertiz yaptıralım. altmış dört M. Tamam. O arabanın lastikleri bu arada güzel. Her şey var yok demiş adam. Tamam, default kit varmış. Racing Drift Kit Turbo N O S yok. Güzel. Tamam. altmış altı bin. elli bine bırak ablam. Bırakmazsın da. elli beş bin. Hadi güle güle. Tamam, bunu aldık. Şimdi şu Vosvos'a da bir bakmak istiyorum. Vosvos rezalet. Yok ablacığım, sağ ol. Ben şu Chevrolet'i bir alayım. Hı. Hemen şeye gideyim. Uuu, arabanın yalnız lastikleri süper. Heh. Tamam, şimdi bunu da bıraktık. Harbiden lastikler bu arada efsane. Şimdi fotoğraflar dördünü de çekmişiz. Web sayfası, arabayı beyaz Ferrari. Heh, bu. Bu. iki yüz almışız. dört yüz yirmi altı bin yazacağız. Temiz araç dosta gider, kaçırma. Heh. Hemen şuradan resimlerini çektik. Satışa koyduk. Şu dükkanı bir açalım. Tamam. Tepede beş tane araba var. Bunların haricinde şu siyahla ee, şöyle aslında şu siyahla bir şurayı gezmek istiyorum, yeni açılan yolu. Bu araba da fena kaçıyor ya.
Hop. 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 Tamam. Şu Kızıl Vadi'yi çok merak ettim. Gerçekten merak ettim. Ona bakacağım. Çünkü buraya hiç gitmedik daha önce. Ormana gittik, çöle gittik ama Kızıl Vadi'yi ilk defa görüyorum. Bakacağım nasıl bir yer. Düz mü yoksa bayır mı? Onu gerçekten merak ettim. Has. Dur. Benzin de var. Aa, dur. Aa, bir dakika bir dakika. Yeni harita mı bu? Nasıl bir şey bu? Ha, inemiyoruz. Oğlum keşke benzin alabilseydik ya. Peki düz bir gideyim bakayım. Ne var ne yok. Hop. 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 Hii. Araba bana çarptı lan. Şu tepeye çıkmak istiyorum. Dur bakayım. Allah. Şuraya çıkmak istiyorum. Allah. Neyse ki araba hasar almıyor Allah'tan burada. Allah Allah. Ne oluyor? Oo, nasıl bir yer lan bu? Yok artık. Harbi mi lan? Oha! Oğlum çok iyiymiş. Oha! Şu yola bakın. Vay anasını. Bak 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 sen. Hop. Allah Allah. Dur. Ha, burası sonmuş, yolun sonu. Buradan devam et bakayım. Hı. Hiç hız kesmeden devam et. Ha. Bak böyle. Hop. Allah Allah.
Buraya var ya, o Lamborghini var ya bizde. Onunla gelmek lazım gençler. Bak, kaza yaptık. Tabii. Hop aşağı. Oy. Bakayım çıkıyor mu? Vay vay vay, düz duvara tırmanan arabam var. Bu arabada çünkü drift kiti olmadığı için kaymıyor fazla. Ama ben bu haritayı çok beğendim. Buraya başka bir araçla gelmek lazım bir dahakine. Böyle kayan Ford Mustang olabilir. Bu araba kaymıyor. Baksanıza duruyor duruyor kaymıyor ama. Aynen. Haritayı güzel yapmışlar. Keşke inebilsek de. Aha kaldık galiba. Tamam. Hop. Bak buradan bir döneceğim öyle. Aha bak görüyor musun? Yanlaya yanlaya. Şahinciler yanlıyor be. Hop. Allah. Aha devrildik. Heh. Bak B M W'ye bak nasıl gidiyor. İyi düzelttiriyor en azından. Bu arabayla olacak iş değilmiş ama onu öğrendik. Burası geldiğimiz yön mü? Ha, burası başka bir yol. Biz daha tepeye çıkmaya çalışıyoruz. Ben bu haritayı gerçekten sevdim. Bizim tabi bu araba yol tutuşu iyi. Kaymıyor. Hop geldik. Harbiden iyiymiş. Ben çok beğendim burayı.
Nasıl geri dönülüyor? İnmiyor da. Şehre dön. Heh, şehre dön. Bu iyiymiş. Burayı beğendik. Şimdi o arabayı bir satalım. Bir de Chevrolet'i satalım. Oyuna başka güncelleme gelirse o zaman devam ederiz. Oraya bu arabayla değil de daha böyle Lamborghini tarzında bir arabayla gitmek lazım. Hop. Hı. Tamam. Şimdi şurayı bir aç. Kapıları aç. Tamam. Şimdi şu şeyleri de silelim. Hemen kamera. İçeriden şöyle Chevrolet'i de bir satalım. Çok güzel. Çok iyi. Arkadan görüntüsünü de yap. Çok iyi. Bir de yandan şöyle alırsak efsane olur. Tamam. Chevrolet Chevelle. Heh. Ver şunları. Tamam. Sıfır hata. Çok temiz araç. Kaçırma. Fiyatı yüz yirmi bin. Tamam. Şimdi bizim burada neler var? Porsche dokuz yüz otuz var. Siyah, o tamam. Ford Mustang. Bunu geç. Lamborghini, Ferrari, Porsche, Audi R R. Tamam, onlar hepsi yukarıda zaten. bir, iki, üç, dört, beş tanesi yukarıda. Bakıyoruz. En tepeye gel. bir, iki, üç, dört. En sonunda Ford Mustang aldık. beş. Tamam, güzel. beş tanesi yukarıda, geri kalanı burada. Siyahı satmadım, satabilirim de. Buyur kardeşim. Bak yüz yirmi yazdık. yüze, yüz ona bırakırız biz bu arabayı. Abart anasını satayım. yüz on bin. yüz bin. Hadi güle güle. Heh. Bu aracı sattık, bir bu kaldı. Bunu da sattık mı işlem tamam.
Bu zaten yeni yıl paketinden geldi bu araba. Bak bu arabayla gitmemiz lazım gençler oraya. Bununla var ya öttürürüz. Bak bu bile olur. Aha biri geldi. Buyur abicim. Buyurun efendim. Bak çok güzel, size yakışır bir araç. Alın gidin hemen. Heh. dört yüz yirmi altı bin demişiz. Abartma lan. Yani dört yüz bin en fazla üç yüz elli bindir yani bu. Daha aşağı inmez. üç yüz elli bin. Hadi kardeş hadi hadi güle güle. Seninle mi uğraşacağım ya? Ha şöyle ya. dört yüz bin diyelim. üç yüz yetmiş beş bin diyelim. Aldım. Hadi güle güle. Evet. iki milyon sekiz yüz yirmi yedi bin paramız var gençler. Ee, ben burada kalıyorum. Bir tek bu siyah kaldı. Siyah satayım mı satmayayım mı siz de karar verin. Ee, niye gelmedi videosu görüyorsunuz. Hal vaziyet böyle. Red Dead Redemption ikinin videosunu izleyin. Gerekli açıklama orada var. Umarım keyif almışsınızdır. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve aynı zamanda bildirim çanına basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.